Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, ene bir gezek hoş geldiz. Kanala azylmagy we wideony halamagy atdan çykarma. Güçli nazary we aýaýyp şahsyýeti bilen mülerçe adamy üregini açan Baryş Baktaş, üregini öküsi Ali AÇD. Hawa, dogry okarsyz. Social hakynda sosial medýany tüjele bilen geçiren söhbetdeşlikde Baryş geçmişi bilen üzbe-ýüz bolmak we bir wagtlar dünsini merkezi bolan Al Amury arasynda bolup geçen zatlar hakda ilkinji gezek gürleşmek kararyna geldi. Men oa göz öňüme getirenimden has köp zyýan berdim. Ömrümde i halis adamym Umur diýip, sesini döwülendigini we nazaryny ere dikdi. Aktory bu çür ütgemegine inme sep boldy. Köpçülikleýin habar beriş serişdeleri ony Umur bilen gatnaşygy barada köp ýele biri pikir edip geldi, öne ikisem bele dogruçyl gürlemedi. Şahsy durmuşyny üns merkezinden daşlaşdyrmak bilen tanalan Baryş, ekiz we ökün tarapyny görkezmek bilen hemmeleri ge galdyrdy. Birdenk üstünlik, metbugat basyşy we öz ynamsyzlygy gowy görn adama TSR edip, aýaýyp tupan döredendigini ATD. Biz özümiz üçin i gowy zady edrin ödürdim. Öne hakykatda özüm hakda pikir edirdim, dedi. Vanköerler Baryş bilen Amury şol pursat jübüt bolan günlerini atdan çykarmarlar. Olary köpçüligi öňünde ÇYKŞ etmegi, çilşirimlikden we ýelirişlerden has ÇYLŞYRYMLE hakykaty gizledi. Amury aglan günleri boldy, hatda sebbini de bilmedim. Has beteri. Bildim we hiç zat etmedim, diýip, ýygnananlary hemmesini üregine dükdi. Emma indi inme üçin Baryşy şu pursatda DYM'mi bozmaga inme itergi berdi. Görnüşinden, Amury TZ'ye gatnaşyk kurup biljekligi baradaky soky habar onda birneme gapma-garşylykly dugulary ondirdi. Ony yza almak islemendigini açkaçan atsajda. Alayy kimillik we dogruçyllyk bilen apmak ister. Bagyşlamak ma bagly däl. Ne aliştaklarym açkaçan boýun almaga borçly hasaplaryn. O Mua we has köp zada minasip, dedi. Sosial medya gyssagly reaksiýa bildirdi. Mülerçe al, esasanam zerli ajda ÇLŞRYMLE gatnaşyklary başdan geçirenler Amurany goldan daýklaryny görkezdiler we Baryşy wogapkyçylygy kabul etmekki edermenligini alkyşladylar. Aýrynda, aliştaklary bahana bilen boýun alan adam. Komaly teswirler ajda Amur i gowusyna minasip, Baryşy indi platformalar suý basandigiýa düşündigine begenrin.
ÖTSR galdyran zat, Barişi bilelikde baştan geçiren dartginli pursatlary hakda gürleşişi. One adyma düş, bir gije ol meni bilen gürleşmegimi haýyş etdi we mendi. Uklamak isledim. Bugün şol pursata gadip gelip, ony dilemek üçin bir zat bererdim. Dugudaşlygym ody. Haki sögüm ody didi. Aktor hekasini Azadami garaşan ýylasy bilen dowam etdirdi. Söhbetdeşligi aratin dugudaş pursatynda Baryş. Aralikdan biri öz aralaryny indip bejermge sinanşandigay atd. Ol gidenden so, di. Bir oldaşymy yitirmedim, anamy yitirdim. Özüme öjrülen adama garşy durmaga mebur boldum. Didi. Aralik.